Erkek işi değil, emek işi. Kadınlara yönelik tamir, bakım ve müdahale kurslarımızı düzenledik. Avcılar kadınların gücüyle güzelleşiyor. Protez tırnak kursumuzu başarıyla tamamlayan kursiyerlerimize sertifikalarını takdim ettik. Avcılar'da yüzme bilmeyen çocuk kalmasın dedik, yüzme kurslarımızı açtık. Çocukları servislerimizle mahallelerinden alıyor, eğitmenlerimizin eşliğinde güvenle yüzme öğretiyoruz. Çocukların neşesi avcıları sardı. Minik Yıldızlar Festivali ile çocuklar pamuk şekerlerini yerken bir yandan boyama, animasyon, saksı ekimi, atölye ve spor faaliyetleriyle festival coşkusunu yaşadı. Biz Avcılar'da mutluluğu ve neşeyi paylaşan büyük bir aileyiz. Gümüşpala Paşaeli Piknik Alanı Nejat Uygur sahnesinde Bursa Bülbülü filmini seyrettik. İngilizce konuşmak gençler için bir dert olmasın dedik, İngilizce Konuşma Kulübü'nü açtık. Avcılar Belediyesi Uygulamalı Çözüm ve İnovasyon Merkezi'ne başvurabilir, kulübe katılabilirsiniz. Avcılar'da otuz Ağustos Zafer Bayramı bir başka. Önce meşaleler eşliğinde yürüdük, sonrasında Sefo şarkılarında kutlamalarımıza devam ettik.